Değişim ve Gelişim için Bilişim. 2008 Fırat Üniversitesi Bilişim ve Öğretim Teknolojileri Öğretmenliği mezunuyum. 2009'un Mart ayında Elazığ Baskil ilçesinde öğretmenlik görevime başladım. Görevimin 10. yılı içerisindeyim ve halen görevime Elazığ merkezde devam ediyorum. Bilişim Teknolojileri dersinin ilk başladığım senelerde kılavuz kitabı olmadığından dersleri anlatırken zorluklar yaşıyordum. Öğrenciler dersimi oyun dersi olarak görüyorlardı. Veliler ise dersi boş ders olarak görüyorlardı. Örneğin ben derslerde Excel, Word, PowerPoint ve Paint anlatırken veli bana "Hocam, bunlar çocuğumun ne işine yarayacak?" gibi cümleler sarf ediyordu. Daha sonra dersimizin kılavuz kitabı yayınlandıktan sonra derslerimde daha verimli işlemeye başladım. Ayrıca okul idareleri de bilgisayar dersini boş ders olarak görüp öğretmenlerini de tamirci olarak görmekteydi. Bilgisayar sınıflarının eski olması bilgisayar dersini anlatırken yaşadığım zorluklardan biriydi. 2011-2014 yılları arasında yatılı okulda görev aldım. Yatılı okulda öğrencilerle birlikte derslerden sonra etüt çalışmalarında beraber ders çalıştık. Beraber hafta sonları sporsal faaliyetlerde bulunduk. Ayrıca kitap okuduk. Bu tür etkinlikler bana öğretmenliği daha çok sevdirdi. Ve öğretmenliği gerçekten ne olduğunu bu yıllarda anladım. Robotik kodlamayı öğretmek için önümüzdeki yıl bir çalışma başlatmak istiyorum. Bu şekilde öğrencilerime daha faydalı olup hayatıma devam etmek istiyorum.